Montgolfier kardeşlerin gökyüzüne ilk yolculuğu. Gökyüzü, insanlık için her zaman büyülü bir çekim merkezi olmuştur. Ancak bu büyüyü keşfetme yolculuğunda, tarihi bir an bin yedi yüz seksen üç yılında yaşandı. Montgolfier kardeşler, kağıt yapımıyla uğraşan bir aileden geliyordu. Onların hayal gücü, kağıttan çok daha fazlasına uçtu. Sıcak hava balonunun ilk tasarımı, basit bir prensibe dayanıyordu. Sıcak hava, soğuk havadan daha hafiftir. Bu basit fikir, tarihi bir buluşa dönüştü. Küçük bir Fransız kasabasında, insanlık tarihindeki ilk insanlı sıcak hava balonu uçuşu gerçekleştirildi. Bu uçuş, cesaret ve yenilikçiliğin bir sembolüydü. Balon, ateşle ısınan hava ile doluydu ve gökyüzünde zarif bir dansa başladı. Seyirciler, bu mucizeyi hayretle izledi. Bu uçuş, hava